Merhabalar herkese. Bu hafta içinde ikinci yayınımızda tekrar karşınızdayız. Bu hafta kısa bir hafta olmasına rağmen, yani 3 iş günü olmasına rağmen Borsa İstanbul'da hızlı hareketlerin olduğunu gördük. Çarşamba günü piyasa açılmıştı. Sert %10'a varan bir hareket olmuştu piyasada. Zaten o gün akşamleyin yine sizinle beraberdik ve bu piyasadaki hareketi değerlendirmiştik. İşte bunun bazı sebepleri vardı. Piyasa açılmadan önce deprem sonrası kural koyucuların almış olduğu bazı kararlar vardı. Tabii bu kararlar genel olarak aslında piyasayı yükseltici değil, piyasanın düşmesini engelleyici tedbir ve kararlardı. İşte varlık fonunun alım yapacağı, ondan sonra şirket geri alımlarının başladığı, BES desteğiyle ilgili kararlar vardı. Bunlar piyasayı evet destekledi. Çarşamba günü bunu gördük. O günkü yayınımızda da zaten konuşmuştuk. Bu kararlar içinde en etkisi şu an için BES desteği gibi görünüyor. Neden? Çünkü belli bir sürede 10 günlük bir süreydi ve bunun 3 günü geçti zaten. Bu aşağı yukarı 9-10 milyar TL'lik BES fonlarının, BES devlet katkısı portföylerinin hisse senedi alımı yapması gerekiyor bu yeni mevzuat gereği, düzenlenen mevzuat gereği. Dolayısıyla en kısa vadede piyasayı etkileyen gelişme, tedbir aslında bu gibi görünüyor. Bir şeye dikkat çekmek isterim ben. Burada bu geri alımlardan falan bahsediyoruz. Aşağı yukarı neredeyse 100 şirkete yaklaştı geri alım açıklayan. Açıklamayan şirketler de zaten daha öncesinden geri alımı olan şirketler, geri alım programı açıklamış olan şirketler. Yani neredeyse piyasadaki hisselerin yarısı kadar geri alım açıklayan şirket sayısı yarısına ulaştı. Burada şirketlerin geri alım açıklaması o hisseleri hemen alacakları anlamına gelmiyor, almayabilir. Uygun koşullar olduğunda, belli seviyeye geldiğinde, çok düştüğünde hisse, şirket kendi hissesini alabilir, geri alım yapabilir. Geri alım kararı açıklamış olması o hissenin şirket tarafından tekrar toparlanacağı anlamına gelmez. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü öyle bir yanlış düşünce var. İşte buradan şu kadar alınacak, işte Türk Hava Yolları 9 milyarlık geri alım açıkladı, 9 milyarlık hisse alınacak falan. Koşullar uygun değilse, Türk Hava Yolları'nın fiyatı çok geriye gelmiyorsa, yüksekse şirket böyle bir alım yapmayabilir. Bunu özellikle belirteyim. Şimdi çarşamba günkü yayında ne dedik? %10 civarında bir prim vardı. Hisseler hemen hemen tavan olmuştu. İşlem hacmi çok düşüktü. Tavan olduğu için gidemiyordu filan. O günkü yayınımızda dedik ki bu hep böyle gitmez. Hatta bazı eleştiriler falan da olmuştu. İşte piyasa iyiyken siz niye böyle olumsuz konuşuyorsunuz gibisinden o yayınımızın altına böyle olumsuz yorumlar da gelmişti. Ama yani biz piyasanın elbette yükselmesini ben isterim. Yani piyasa niye yükselmesin? Yatırımcılar kazanırsa, portföyler büyürse piyasada derinlik oluşur. Daha fazla işlem hacmi olur, daha fazla hareket olur. Sonuçta daha fazla alım satım olur. Ben bir aracı kurum çalışanıyım. Yani aracı kurumlar piyasanın iyi olmasını ister, kötü olmasını istemez zaten. Orada bazı eleştiriler olmuştu ama Yani sonuçta az önce de söylediğim gibi bu kararlar, deprem sonrası alınan kararlar piyasanın düşmesini engelleyen, yani piyasanın yükselmesini sağlayan kararlar değil. O nedenle şu anda o tedbirler tutmuş gibi görünüyor. İşte çarşambadan sonra ne oldu? Biraz artık kendi dinamikleriyle hareket eder hale geldi. Perşembe günü piyasa sadece %1 civarında prim yaptı. Cuma günü itibariyle de sadece 0.4'lük bir primi var endeksin. Şimdi bundan sonrası ne olacak acaba? İşte 5000 seviyesinin üzerindeyiz. 5000 aslında çok önemli bir yer değil. 5000 psikolojik bir yer sadece. Hep bunu defalarca söylüyorum. Ben 4800-4900 aralığın önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Yani bu seviyenin altına gelmediği sürece piyasa 5000 seviyesinin üzerinde bir yerlerde dengelenmeye çalışacaktır. Ve 5250 ve 5400 dirençlerimiz var. Yukarıda bu 5400-450 aralığı bence önemli bir nokta. O seviyenin üzerine çıkması kısa vadede zor görünüyor. Çünkü belli bir maliyet bu seviyelere yakın yerlerde yapılmıştı piyasada. Bu seviyelere yaklaştığında satışların gelme ihtimali var. Önümüzdeki dönemde işte belirsizlikler biraz daha fazla. Depremin ekonomi üzerindeki yükü, ekonomiye vereceği hasar henüz daha net değil ama tabii oradaki o rakamlar netleştikçe piyasalar üzerinde, özellikle finansal piyasalar üzerinde bir baskı unsuru oluşturacak. Geçen sefer de söylemiştim. Yine eleştirenler olmuştu. İşte seçim gibi bir belirsizlik var. Daha önce de bu seçim zamanı belliydi ama seçimin zamanı belliydi. Yani seçim yapılacaktı ve zamanı belliydi. Şu anda işte görüyorsunuz seçim yok ertelenir mi? Yok işte ertelerim, erteletmem gibi tartışmalar var. Bunlar piyasalar üzerinde baskı oluşturuyor. Yani seçimin kimin ne dediği aslında beni çok ilgilendirmiyor. Beni piyasalar üzerindeki etkisi ilgilendiriyor. Dolayısıyla bunlar önümüzdeki dönemde benim hep bahsetmiş olduğum, daha önceki dönemlerde bahsetmiş olduğum 6000-6100 seviyesine olan hareketi engelleyen ve o 6100 seviyesindeki direnç noktasını oraya kadar gidebilir dediğim piyasada işte o seviyeyi 5500-5400 seviyelerine doğru çekmeme neden olan sebepler. Ben bunu anlatıyorum sadece. Yani piyasa yukarıya giderse de ben de sevinirim, yatırımcılar da sevinir ama işte piyasanın zorlanacağını bu şekilde ifade ediyorum. Genel olarak bakıldığında hisse senedi piyasası ile ilgili bunları söylemekte fayda var. Bir de bu dönemde hangi hisselerde olmak lazım ona bakmak lazım. Bu deprem sonrası işlem olan 3 günde bakıldığında daha çok BIST 30 hisselerinde hareketin yoğunlaştığını gördük. İşte az önce de söyledim, bu BES fonlarının alımları olacak. Şimdi o BES fonları 10 gün içinde bunu yapacaklardı. Belki 2-3 gün içinde bitirmiş de olabilirler. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama tahmin ediyoruz. Yani bazı alan kurumların işte Cuma günü itibariyle piyasada en iyi alıcı Ziraat Yatırım mesela. 3 milyar TL'nin üzerinde bir alımı söz konusu. Şimdi bunlar muhtemelen bu BES fonlarıyla alakalı. Şimdi bu alımı eğer hangi hisselerle yapar derseniz daha çok endeks hisseleriyle yapacaklar. Endeksi ayakta tutan örneğin Tüpraş gibi, örneğin holdingler gibi, Sasa gibi hisselerde, Hektaş gibi hisselerde hareketler var. Demir çelikler hareketli. Daha çok ana hisselere gireceklerdir. Yani bu portföyü ana hisselerden oluşturacaklardır. Yan hisselerden değil. Zaten piyasa yukarıya gidemiyor. İşte genel olarak baktığınızda BIST 30, BIST 100 hisselerinin Endeks kadar son dönemde yükselmediğini de görüyorsunuz. Yani ben şöyle söyleyeyim, yılbaşından bu yana BIST 100'ün düşüşü %9 ama BIST 30'un düşüşü %5,5. Yani BIST 30 hisseleri biraz daha sağlam duruyor. Düşüşlerden daha az etkileniyor, yükselirken daha hızlı yükseliyor. O nedenle portföyü daha çok böyle BIST 100'den işte BIST 50'ye, BIST 30'a kaydırmakta fayda var diye düşünüyorum. Burada demir çelikler son dönemde hareketliydi. Onunla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Kardemir grubu hareketli. Biliyorsunuz Kardemir inşaat demiri yapıyor. Deprem sonrası nasıl çimento hisselerinde sert hareket olduysa demir çeliklerde de Kardemir tarafında hareket oldu. Özellikle işte konuşulan rakam var. 4 milyon tonluk üretim yapılabilir mi 3-4 ay içinde? İşte 4 milyon tonun değeri yaklaşık 2-2,5 milyar dolar civarında oluyor. Bundan en fazla yararlanacak Kardemir olabilir gibi haberler var. Dolayısıyla bunun Kardemir üzerinde etkili olduğunu görüyoruz. Yani Ereğli niye aynı şekilde hareket edemiyor? Şundan dolayı, biliyorsunuz Ereğli'nin iştiraki İsdemir. İsdemir'de deprem sonrası açılmadı. Faaliyetine ara verdi. Önümüzdeki dönemde demir çelik sektöründe şöyle de bir durum var. Önümüzdeki dönem açılsa bile tam kapasite faaliyete geçmesi uzun bir zaman alıyor. Çünkü bu ocakların çalışması, tam kapasite haline gelmesi, ısınması vesaire. Yani bugün faaliyete başlasanız siz tam kapasiteye ulaşmanız 3-4 ayı bulabiliyor. Demir çelik sektöründe öyledir. İsdemir'de de faaliyet durduğu için muhtemelen 2023 yılı çok iyi bir yıl olmayacak. Şöyle hemen Ereğli'nin de detayına bir bakayım. Oranı yanlış söylemeyeyim. Evet, İskenderun demir çeliğin %94.87'si Ereğli'nin. Ereğli de bundan olumsuz etkilenecek. O nedenle Ereğli'de çok fazla hareket olmadığını söylemek yanlış olmaz. Son dönemde işte Sasa gibi hisselerde sert hareketler var. Sasa biliyorsunuz deprem bölgesinde faaliyet gösteriyor. Polyester işi yapıyor. O deprem bölgesinin ihtiyacı olan işte mefruşattır, yataktır vesaire bu tarz ürünlerin ham maddesini üreten bir şirket ve bölgeye yakın, bölgede üretim yapan bir şirket. Zaten faaliyetinde de herhangi bir aksama yok. O nedenle Sasa'da son dönemde hızlı bir hareket var. Bu hareket önümüzdeki dönemde de devam edebilir. Evet, Sasa biliyorsunuz 2022 yılında çok dillendirilmişti. Spekülasyona açık hareketler olmuştu. İşte 190 liralara kadar gitmişti. Orada şirket yönetim kurulu başkanının yaptığı bir açıklama 80 liranın üzeri pahalı gibisinden hisse sert şekilde geriye gelmişti. Ama gördük ki 80-90 lira seviyelerinde de hisse dengelendi. O seviyenin de altına gelmedi. Dolayısıyla buralardan Sasa maliyet yapılır mı? Sasa da portföylere dahil edilir mi? Benim önerdiğim bir hisse değildi daha önceden ama bu şu anki konjonktürde dahil edilebilir diye ben düşünüyorum. Yine otomotiv tarafında, yine perakende tarafında hareketler önümüzdeki dönemde biraz daha ayrışacaktır piyasaya göre. Ama özellikle tekrar belirtiyorum ben, önümüzdeki dönem piyasayı ayakta tutacak BIST 30 hisseleri. Yani BIST 30 biraz daha güvenli liman olacak. Nasıl bir kriz anında altına yöneliyorsak, işte daha güvenli limandır bu diye o tarafa yatırımları yapıyorsak, borsada da işlem yaparken 500 tane hisse senedinin içinde işte belki 30-40 tanesine yoğunluk olacaktır diye ben tahmin ediyorum. Şimdi alınan kararlar içinde bir de Varlık Fonu'nun hisse alımı söz konusuydu. Varlık Fonu hisse aldı mı almadı mı bununla ilgili herhangi bir bilgi yok, bilemiyoruz.
göremiyoruz. Ama varlık fonu da geldiğinde yine varlık fonunun içinde olan ve BIST 30'a dahil olan hisselerde yatırım yapacaktır muhtemelen. Yani Turkcell gibi, Türk Telekom gibi, Türk Hava Yolları gibi varlık fonunun hissesi olan, varlık fonunun iştiraki olan şirketlerde alım olacağını tahmin ediyoruz. O nedenle yine BIST 30 önermemizin nedenlerinden bir tanesi de bu. Piyasayla, hisse senedi piyasasıyla ilgili kısaca bunları söylemiş olayım. Borsa İstanbul'la ilgili bu hafta söyleyeceklerim bunlar. Bu kısa haftada bu ikinci yayınımızda bu şekilde yorumlamış olalım. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.